Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir oyuncak dükkanına geldim. Burada böyle küçük arabalar satılıyormuş. Merhaba. Bu oyuncaklar ne kadar?
Büyükler on lira, büyükler iki lira.
Ha, yirmi lira galiba büyükler, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şunlar otuz liraymış. Bunlar yirmi liraymış. Bunlar da on liraymış. Bakalım bizim ne kadar bütçemiz var. Hmm. Bizim iki yüz liramız var. Bakalım neler alabiliriz. Ben öncelikle... Aa, bu uzaktan kumandalı mı?
Evet.
Dur bakalım. Şöyle ben bunu alayım o zaman. otuz liraydı değil mi bu?
Evet.
Heh, aldıklarımızı buna mı koyuyoruz?
Evet.
Tamam. otuz liraya uzaktan kumandalı bir araba aldık. Hmm. Yok, teşekkür ederim. Ben bunu almak istemiyorum.
Ay. Sen.
Aa, bu okul servisi çok güzelmiş. Bu yirmi liraydı değil mi?
Evet.
Hmm, otuz lira buradaydı. yirmi lira daha. Şöyle okul servisini aldık. elli lira etti. yüz elli liramız kaldı. Aa, ne kadar güzel bir araba.
Davullar gelince robot oluyor, büyüyor ve ayaklanıyor.
Kap Aa, arkadaşlar kapıları açınca büyüyormuş. Ayaklanıp robot oluyormuş. Çok güzel değil mi? Kapıları da açılıyor. Ben bunu çok beğendim. Bunu da almak istiyorum.
Aa, da duruyor.
Ağzı açık kalıyormuş. Şimdi burası ne kadardı? elli liraydı. yirmi lira daha aldık. yetmiş lira. Hmm. Ben bir de bunu istiyorum. Arkadaşlar lokomobil ne kadar da güzel değil mi? Bu da yirmi liraydı.
Evet.
Evet, yetmiş lira olmuştu. yirmi daha doksan lira tuttu burası.
Şimdi vereyim.
Ama ben daha biraz daha almak istiyorum.
Tamam.
Alabilir miyim?
Evet.
Tamam. Aa, burada polis arabası var arkadaşlar. Bu da yirmi liraydı galiba.
Evet.
Evet, doksan liraydı. yirmi lira daha yüz on lira. Ben bunu da alıyorum o zaman.
Kızlarımızı arabayı da alabilirsiniz.
Yok, teşekkürler, ben onu istemiyorum. Hmm, yüz on lira tutmuştu.
Yemek arabasını alabilirsiniz.
Onu da istemiyorum. Bakalım.
Gelecek.
Ama ben onu da almayacağım. yüz on lira tutmuştu. Biraz da küçüklerden bakalım.
Ambulans.
Bu küçükler on liraydı değil mi?
Evet.
Aa, bunlar çok tatlı, çok şirin duruyor arkadaşlar. Ben bunu alacağım.
Bu.
yüz yirmi lira oldu.
O da, bu da, bu da.
Bakalım. Şöyle düz tut. Aa evet. Ben bunu da almak istiyorum. Bu da çok güzel arkadaşlar.
Bu da aynı kırmızı.
Evet ama ben onu almak istemiyorum. Bu da yüz otuz lira tuttu. Hmm.
Daha almak istemiyorum bunu.
Hadi bunu alalım o zaman. Az önce sormuştunuz. Ben bunu da alayım. yüz otuz lira, yirmi daha. yüz elli lira şöyle.
Kırmızı.
yüz elli lira tuttu bu arabayla birlikte. Aa, bakalım son elli liramız kaldı.
Bu.
Aa, bu itfaiye oyuncağı ne kadar güzelmiş.
Malzemeni yok ama.
Hmm, evet.
Malzemeni diğer müşteri, dedem müşterilere dağıttım.
Ha, bunun merdivenini gelen müşterilere satmış. O yüzden merdiveni yokmuş arkadaşlar. Bu da otuz liraydı değil mi?
Evet.
yüz elli lira tutmuştu. Bu da otuz lira. yüz seksen lira verdik. Hmm, bu da on liraydı. Aa, bu ne kadar güzel bir yarış arabası. Bir de bundan alayım.
Çok hızlı diye.
Çok hızlı gidiyormuş böyle bunu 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 diye. Bu da on liraydı.
Evet.
Bunu da aldık ve yüz doksan lira oldu.
Minibüs bu.
Tamam.
Çok hızlı gider.
Ben onu almak istemiyorum. Ben bu kadar aldım.
Bi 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 diye. Tıt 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 tıt.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, minibüsler böyle gidiyormuş. Ee, ben bunları aldım. yüz doksan lira tuttu. Ben şimdi size iki yüz lira vereceğim. Bana on lira para üstü vermen gerekiyor. Kasanda vardı galiba on lira.
Evet.
Bak istersen bir.
İkisine de basmam gerekiyor.
Evet, burada on lira. Orada bozuk paralar var.
Bozulamadım.
Onlara gerek yok. Bir tane on lira vermen yeterli.
Basamadım.
Tamam. Şuradan bir tane ver şimdi. Para üstü olarak. Evet. Evet arkadaşlar, kasayı açarken ve kapatırken biraz zorlandı. Tamam, kapatmana gerek yok.
Kapattık.
Kapattı.
Durun. Kapatın.
O zaman ben de o sırada bunları çantamla gelmiştim. Çantama alayım. Acaba sığacak mı?
Durun.
Efendim?
Durun. Kameradan göstermedi.
Aa, kameradan göstermemiş. O zaman ben göstereyim mi?
Hayır.
Tamam o zaman hemen onu bırak, göster öyle alayım.
Tamam. Şimdi o kağıt paranın birini ver bana. Önce bunları göster, sonra da kağıt paranın birini ver. Evet, ben size iki yüz lirayı vereyim. Evet, bozuk paraya zaten gerek yoktu. Alın, bu da iki yüz lira. Tamam, şimdi onu koymana gerek yok. Evet, kasamıza koyduk. Ben de para üstümü alayım. Kardeşim bu aldığım oyuncakları çok beğenecek.
Şimdi durun, demeden göstermedim ama.
Evet, daha kameradan göstermemiş. Göster bakalım.
İtfaiye.
Evet, itfaiye arkadaşlar. Bunu alalım.
Polis.
Polis. Polis. Şöyle.
Bozuk paraya gerek mi?
Tamam, bozuk parayı da alayım o zaman.
Ambulansın acı ambulans.
Açık ambulans dedi arkadaşlar. E, aslında bu bir lokomobil.
Evet.
Alayım onu da çantamıza koyalım. Evet.
Kırmızı bir araba.
Evet, kırmızı bir araba. Arkadaşlar şöyle kırmızı bir araba. Kapıları da açılıyor hepsini.
Dur.
Başka?
Uzaktan dumandalı.
What? Bu da uzaktan kumandalı araba. Uzaktan kumandası da orada.
Bu
Evet. Evet arkadaşlar, bu da uzaktan kumandası.
o da
Okul servisi arkadaşlar. Bunun bu siyah yerlerinden, camlarından üstünden ışıkları yanıyor böyle.
bir adımda.
Ve altından ışıkları yanıyormuş.
Bu küçük bir üstü dabara bir araba.
Evet. Evet, küçük bir üstü kapalı arabaymış. Arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Sizce de çok tatlı durmuyor mu?
Durun. Bunları dabılara deyince ayaklanıyor ve ağzını açık duruyor ve
Evet. Tamam, o zaman bunu da alalım.
yolda duruyor.
Küçükleri de ver istersen. Evet, öyle kalıyormuş. Küçükleri de ver bana öyle.
Bu, bu yarış arabası ve çok hızlı gider.
Evet, bunu da aldım. Hadi onu da ver.
Bu dilek arabası ve detayları var burada yuvarlak küçük.
Evet arkadaşlar, sokaktan bizim sinek ilaçlama arabaları geçiyor. Ona benzetti. Onu da alayım o zaman. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik.
Dur.
Evet durun. Aa evet. Kitaplar vardı bir de, ben onları unuttum.
Aa, bu sayfa yırtıkmış.
Evet. Aa, üç tane kitap veriliyormuş. Şöyle alalım bunları da. Arkadaşlar.
on beş saniye.
Arkadaşlar şöyle Ömer Seyfettin'den Kaşığı kitabı, Victor Hugo'dan Sefiller kitabı ve Alexander Dumas'dan Üç Silahşörler kitabı. Arkadaşlar ben bu kitapları çok beğenerek okuyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Kitap okumak çok e, yararlı bir şeydir. Sizler de